Kanal elli dört Haber'den merhaba değerli izleyiciler. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere haber bültenimizle karşınızdayız. Değerli izleyiciler, Karapürçek ilçesine bağlı Mesudiye köyünde bıçaklanarak öldürülen yirmi dört yaşındaki gencin cesedi dere kenarında bulundu. Karapürçek ilçesine bağlı Mesudiye köyünde bıçaklanarak öldürülen yirmi dört yaşındaki gencin cesedi dere kenarında bulundu. Sabah işe giden bir köylü Karacadere kenarında bir erkek cesedi buldu. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma ekipleri cesedin Mesudiye köyünde yaşayan İlker Kurtaran'a ait olduğunu belirledi. Cumhuriyet Savcısının olay yerinde yaptığı incelemenin ardından Kurtaran'ın cesedi otopsi yapılmak üzere İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Jandarmanın yaptığı incelemede Kurtaran'ın dün gece köydeki bir büfenin önünde birkaç kişiyle kavga ettiği belirlendi. Jandarmanın kavgaya karışanları aradığı öğrenildi. Akyazı Cumhuriyet Başsavcılığı cinayetle ilgili soruşturma başlattı. Adapazarı ilçesinde eşi tarafından bıçaklanarak öldürülen kadının cenazesi toprağa verildi. Evren Mahallesi'nde ayrı yaşadığı eşi tarafından bıçaklanıp öldürülen on yedi yaşındaki Yayla'nın cesedi İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndan alınarak baba evine getirildi. Cenaze eve getirildiğinde gözyaşları sel oldu. Anne ve yakınlarının feryadı yürekleri dağladı. Ev taziye ziyaretine gelenlerle doldu. Ölen kadının annesi Ülkü Yılmaz ve kardeşleri tabutun camlı bölümünden Yayla'nın yüzüne bakarak gözyaşı döktü. Ölen genç kadının bir buçuk yaşındaki kızı Yeşim'e de annesinin yüzü gösterildi.
Eminem, Eminem ben senden hiçbir zaman hiçbir alamadım yavrum.
Baba evinde son gecesini geçiren genç kadın Emine'ye Evrenköy Camii'ne getirildi. Acılı baba Hasan ve eşi Ülkü Yılmaz burada taziyeleri kabul etti. Emine Y'nin cenazesi öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından mahalle mezarlığında toprağa verildi.
Allahu Ekber.
Akyazı ilçesinde on dört yaşındaki kız kardeşine cinsel istismarda bulunduğu iddia edilen şahıs yirmi yedi yıl ağır hapse mahkum edildi. Akyazı ilçesinde on dört yaşındaki kız kardeşine cinsel istismarda bulunduğu iddia edilen şahıs yirmi yedi yıl ağır hapse mahkum edildi. Dokurcun beldesinde on dört yaşındaki kız kardeşine iki yıl boyunca zincirleme olarak cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla Sakarya ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan C T, çocuğun cinsel istismarı ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakmak suçlarından yirmi yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tutuksuz yargılanan C T hakkında mahkeme yakalama kararı çıkardı. Jandarma ekiplerince Dokurcun beldesinde gözaltına alınan C T, adliyedeki işlemleri tamamlandıktan sonra Ferizli L tipi cezaevine konuldu. iki bin on iki yılında yürüttüğü çalışmalarla şehri bambaşka bir görünüme kavuşturan Sakarya Büyükşehir Belediyesi şimdi de Atatürk Parkı'nda çalışma başlattı. iki bin on iki yılında yürüttüğü çalışmalarla şehri bambaşka bir görünüme kavuşturan Sakarya Büyükşehir Belediyesi şimdi de Atatürk Parkı'nda çalışma başlattı. Büyükşehir Belediyesi tarafından şehir merkezindeki Atatürk Parkı'nda yürütülen çalışmalar hakkında açıklamalarda bulunan Başkan Zeki Toçoğlu, Sakarya'nın tarihiyle özdeşleşmiş bir park olan Atatürk Parkı'nı eski haline dönüştürmek için çalışma yapıyoruz. Çalışmaları hızlı bir şekilde tamamlayarak Sakarya'yı inşallah eskisi gibi Şemsiyeli Parkı'na kavuşturacağız. Parkın etrafındaki duvarları yıkarak bu bölgeyi halkımızın kullanımına sunacağız dedi. Başkan Zeki Toçoğlu yürütülen çalışmaları yerinde inceleyerek açıklamalarda bulundu. Sakarya'nın tarihiyle özdeşleşmiş bir park olan Atatürk Parkı'nı eski haline dönüştüreceklerini belirten Başkan Toçoğlu, burada mevcut işletmeleri işleten arkadaşların çalışmalarımıza yaptıkları katkılarından ötürü de kendilerine teşekkür ediyorum. Hiçbir zorluk çıkarmadan buradaki faaliyetlerine son verdiler dedi. Parkta yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler de veren Başkan Zeki Toçoğlu, Atatürk Parkı içinde bulunan Burger King, Sucuk Evi, Şark Kahvesi binaları çalışmalar kapsamında hızlı bir şekilde yıkılıyor. Parkın içindeki yeşil alanlar muhafaza edilecek. Parkın etrafındaki duvarları da yıkarak bu bölgeyi halkımızın kullanımına sunacağız. İnşallah şehir merkezi çok daha güzel bir görünüme, Sakarya'mızda eskisi gibi Şemsiyeli Parkı'na kavuşacak. Hayırlı olsun dedi. AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Mustafa Ak, Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli ile birlikte Güneşler Mahallesi'ni ziyaret ederek halkın sorunlarını dinledi. AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Mustafa Ak, Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli ile birlikte Güneşler Mahallesi'ni ziyaret ederek halkın sorunlarını dinledi. AK Parti Adapazarı İlçe Başkanı Mustafa Ak'ın Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli ile birlikte gerçekleştirdiği Güneşler Mahalle ziyaretine mahalle sakinlerinin ilgisi oldukça yoğundu. Mahalle sakinleri ziyaretlerinden dolayı Süleyman Dişli ve Mustafa Ak'a teşekkürlerini ilettikten sonra sorunlarını aktardı.
Bir vatandaşın kanalla ilgili sorununu söylemesi üzerine Başkan Süleyman Dişli gerekli talimatları vererek sorunun çözülmesini sağladı. Güneşler Mahalle sakinleri pazar yerleri konusunda sıkıntı yaşadıklarını, artık vatandaşları kapalı ve modern pazar yerlerini tercih ettiğini söyleyerek Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli'den modern pazar yeri istedi. Hızırtepe kapalı modern pazar yeri gibi bir pazar yerinin mahallemizde olmasını istiyoruz diyen mahalle sakinleri isteklerini Başkan Dişli'ye iletti. Başkan Dişli, hizmetlerimizi imkanlarımız dahilinde Adapazarlı vatandaşlarımıza sunuyoruz. İnsanlar artık kapalı ve modern pazar yerlerini tercih ediyorlar. Bu hem alışverişe gelen insanlarımızı hem de esnaf arkadaşlarımıza kolaylık sağlıyor, memnun ediyor. Adapazarı ilçemizin birçok mahallesine kapalı pazar yerleri yaptık. Bu mahallelerin içine Güneşler Mahallesi'ni de önümüzdeki yıl dahil edeceğiz diyerek mahalle sakinlerine kapalı pazar yeri müjdesini verdi. Adapazarı Belediyesi, Yağcılar Mahallesi, Şeker Mahallesi ve son olarak Hızırtepe'de yaptırdığı kapalı modern semt pazarından sonra dördüncü pazarı da Ozanlar Mahallesi'nde yaptıracak. Adapazarı Belediyesi, Yağcılar Mahallesi, Şeker Mahallesi ve son olarak Hızırtepe'de yaptırdığı kapalı modern semt pazarından sonra dördüncü pazarı da Ozanlar Mahallesi'nde yaptırıyor. Adapazarı Belediyesi'nin sokak pazarlarını kaldırıp pazar yerlerini modern bir ortama taşıma projesi olarak başlattığı ve daha önce üç mahallede yaptığı kapalı modern semt pazarlarının dördüncüsü Ozanlar Mahallesi'nde hayata geçiriyor. Adapazarı Belediyesi'nin Ozanlar Mahallesi'nde dördüncüsünü yaptıracağı kapalı modern semt pazarı için ihale yapılacak. Açık ihale usulüyle yapılacak ihaleye son teklif üç Aralık iki bin on iki tarihine kadar verilecek. dört bin elli altı metrekare alana inşa edilecek Adapazarı Belediyesi Ozanlar Mahallesi Kapalı Semt Pazarı'nın çatısı uzay sistemiyle kapatılacak. iki bin on bir yılında pazar yeri yapılacak olan alanın istimlak çalışmalarını yapan Adapazarı Belediyesi, kapalı pazar yerinin kurban kesim alanı olarak kullanılabileceğini ve bölge sakinlerinin düğün cemiyetlerini de bu mekanda yapma imkanına sahip olacağını açıkladı. Pazar yeri yapımı tamamlandığında iki yüz yetmiş tezgah ile vatandaşa hizmet verecek. Bina, kafeterya, bay bayan tuvaletleri, bebek bakım odaları ve zabıta odası olacak. Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli, amaçlarının insanların günlük ihtiyaçlarını karşıladığı pazar yerlerini daha modern hale getirerek alışverişlerini kolaylaştırmak olduğunu söyledi. Körfez ülkelerinin büyükelçileri Küçücek'te bulunan tekleri ziyaret ederek tekler tarafından hazırlanan semazen gösterilerine hayran kaldı. Sakarya Kültür ve Turizm Konseyi öncülüğünde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile SATSO işbirliği ile düzenlenen Körfez ülkelerinin büyükelçilerine Sakarya hakkında bilgi vermeyi amaçlayan gezi kapsamında Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Mısır, Tunus, Sudan ve Libya'nın aralarında bulunduğu on beş ülkenin büyükelçi ve maslahatgüzarı, Akyazı Küçücek'te bulunan Tasavvuf Musiki ve Kültürünü Tanıtma, Yaşatma ve Sosyal Yardım Derneği'ni ziyaret ederek semazenlere hayran kaldılar. Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Mustafa İsen'in de katıldığı programda sema gösterisi adeta nefesleri kesti.
Semazenlerin gerçekleştirdiği gösteriyi büyük bir beğeni ve ilgiyle izleyen heyet, özellikle solo ney çalınırken yoğun bir duygu seli yaşadı. Semazenler de yaptıkları sema gösterisiyle gelen misafirlerin gönlünü fethetti. Yaklaşık otuz dakika süren gösteri izleyenlerin alkışları arasında sona erdi. Sema gösterisini Körfez ülkeleri büyükelçileri ve maslahat güzarları eşleriyle Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Mustafa İsen, Sakarya AK Parti Milletvekili Ayşenur İslam, Sakarya Valisi Mustafa Büyük, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Akyazı Belediye Başkanı Yaşar Yazıcı ve dernek yöneticileri de izledi. Bayan Kur'an kursu öğreticilerinin bilgi ve becerilerini geliştirmek, Kur'an-ı Kerim tilavetinde görülen telaffuz hatalarını gidermek, Kur'an-ı Kerim'i güzel bir eda ile okumalarını ve okutmalarını sağlamak amacıyla Sakarya'da altı ay süreli olarak devam edecek olan Tashihi Huruf kursu başladı. Bayan Kur'an kursu öğreticilerinin bilgi ve becerilerini geliştirmek, Kur'an-ı Kerim tilavetinde görülen telaffuz hatalarını gidermek, Kur'an-ı Kerim'i güzel bir eda ile okumalarını ve okutmalarını sağlamak amacıyla Sakarya'da altı ay süreli olarak devam edecek olan Tashihi Huruf kursu başladı. Yapılan sınav sonucunda seçilen yirmi kursiyer Sakarya İl Müftülüğü'nde Tashihi Huruf kursuna başladı. Devam mecburiyetinin olduğu ve idari izinli sayılacak olan kursiyerlerin kursu on Mayıs iki bin on üç Cuma günü sona erecek.
كل آمن بالله وملائكته.
Kur'an kursu öğreticisi unvanında bayan kadrolu veya sözleşmeli olarak fiilen çalışan adaylar arasından seçilen yirmi personelin sınav komisyonu tarafından mülakat usulüyle seçildiğini kaydeden İl Müftüsü İlyas Erenli, komisyonda adayların Kur'an-ı Kerim'i yüzüne ve ezber okuma becerileri, ilmihal bilgileri ve dini musiki kabiliyeti ölçülerek yetmiş ve üzeri puan değerlendirmesine göre başarı sırası belirlendi dedi. Müftü Serenli, bugün başlayan Tashihi Huruf kursumuz on Mayıs iki bin on üç Cuma günü sona erecek. Tashihi Huruf kursunun ilk üç aylık dönemi sonunda ara sınav yapılacak. Bu sınavda başarısız olanların kursla ilişkileri kesilecek. Kurslara katılması uygun bulunan görevliler Tashihi Huruf kursu süresince kursiyer olarak görevli izinli sayılacaklar dedi.
Sakarya Lösemili Çocuklar ve Kanser Hastaları Derneği Başkanı Nihal Akar, kanser hastalarının bulaşıcı sanıldığı gerekçesiyle toplumdan dışlandığını söyledi. Sakarya Lösemili Çocuklar ve Kanser Hastaları Derneği Başkanı Nihal Akar, AK Parti İlçe Kadın Kolları'nın derneğe yaptığı ziyaret sırasında yaptığı açıklamada yaşadıkları sıkıntıyı gündeme getirdi. Toplumun büyük bir kısmı tarafından kanser hastalığının halen bulaşıcı sanıldığını ve kanser hastalarının dışlandığını vurgulayan Akar, kanser hastalarından toplum kaçıyor, bu hastalar yalnızlığa itiliyor dedi. Kanserin çok zor tedavi süreci olan bir hastalık olduğunu, bu arada hastaların tıbbi tedavinin yanında morale de çok büyük ihtiyacı bulunduğunu dile getiren Akar, ancak ülkemizde ne yazık ki kanser hastalığı bulaşıcı sanılıyor. Hasta yalnızlaştırılıyor. Akrabalar, komşular hastadan uzaklaşıyor. Hele hele bağışıklık sistemi zayıflaması sebebiyle dışarıdan mikrop kapmamak için ağızlarına maske takan hastaların durumu daha da kötü. Kimse bu hastaların yanına yaklaşmak istemiyor. Bu sebeple hastaların büyük çoğunluğu dışlanmamak için günlük hayatta tedavi süreçlerini riske atarak maske takmamaya çalışıyor. Bir kanser hastasının maske takması toplum tarafından bulaşıcı gözüyle bakılıyor. Sağlıklarına kavuşabilmeleri için çok önemli olan maskeyi hastalar bu sebeple takmak istemiyor dedi. Kanser hastalarının zorlu geçen hastalıkla mücadele yanında toplumdan dışlanmasının üzüntüsünü de yaşadığını dile getiren Akar, bu konuda basın yoluyla kamu spotları hazırlanarak bilinçlendirme çalışması yapılması gerektiğini vurguladı. on altıncı Meslek Komitesi Başkanı Ali Esen, Kasım ayı itibariyle deprem sigortasında gelinen son noktayla ilgili olarak açıklama yaptı. SATSO on altıncı Meslek Komitesi Başkanı Ali Esen, Kasım ayı itibariyle deprem sigortasında gelinen son noktayla ilgili olarak açıklama yaptı. Esen açıklamasında ilk olarak on üç Ağustos tarihinde yürürlüğe giren elektrik ve su aboneliğinde deprem sigortası şartının aranmasının ardından deprem sigortası yaptıranların sayısının oldukça arttığını belirterek, yasa öncesinde Sakarya'da yüz yetmiş iki bin beş yüz yetmiş binanın elli yedi bini sigortalıyken yaklaşık üç aylık süre içinde bu sayı altmış yedi bin beş yüz yirmi bire ulaşmıştır dedi.
Kanun artık ilgili kurumlar, yani SEDAŞ'ımız, SASKİ'miz vatandaşımıza abone işlemi yaparken o konutun deprem sigortası yok ise abone işlemleri yapılamıyordu. Ağustos itibariyle yürürlüğe girdi on üç Ağustos'tan sonra ve gerçekten Sakarya'mızda sigorta yapılabilir, ayakta kalmış hasarsız bina sayımız, bina stoğumuz yüz yetmiş iki bin beş yüz yetmiş iken elli yedi bin olan sigortalı konut sayımız şu anda altmış yedi bin seviyesine gelmiş oluyor. Bugün itibariyle aldığımız raporda altmış yedi bin beş yüz yirmi bir vatandaşımız evini, konutunu deprem sigortası yaptırmış durumda.
Oransal olarak baktığımızda yüzde otuz dokuz nokta ona geliyor. Bundan üç ay önce, yani on üç Ağustos'tan sonra bu kanunun yürürlüğe girmesi dolayısıyla elli yedi bin olan sigortalı konut stoğumuz şu anda altmış yedi bin seviyesine gelmiş. Net on bin adet bir vatandaşımızın elektrik su abone işlemlerinde ve bu konuya yaklaşımı, bu konuda bizimle bizlerin bilgilendirmesi sonucu ciddi bir artış meydana gelmiştir. Türkiye genelinde gerçekten bakıldığında aynı artış Türkiye genelinde de gözüküyor. Ama biz Sakarya olarak birinci derece deprem bölgesiyiz. on yedi Ağustos'ta çok büyük acılar yaşadık. Türk ekonomisinin depremin verdiği e, sebebiyet dolayısıyla ekonomideki verilen zarar ortada.
Esen açıklamasının devamında ise tapuda, elektrik ve su aboneliğinde nasıl deprem sigortası şartı aranıyorsa bu uygulamanın belediyelerde de yapılması gerekiyor dedi.
Bunu destekleyecek olan, malumunuz tapu dairesinde işlemi olan vatandaşımız deprem sigortası tapuda isteniyor. Tapu dairesinde. Elektrik kurumu SEDAŞ'ta isteniyor. SASKİ'de, Sular İdaresi'nde isteniyor. Örnek veriyorum, belediyelerimizde çevre temizlik bina vergisi ödenirken bu konuda deprem sigortası istenebilir. İnşaat izni tamamlanmış iskan aşamasında istenebilir. Aynı şekilde şu an doğalgazla ilgili istenebilir. Amaç burada vatandaşımıza gerçekten bir deprem teminatı verip olası bir depremde kimseye muhtaç olmasın, sigorta şirketinden tazminatını alsın.
Sırada Turgay Özbalkan'ın hazırladığı haber turu var. Muhabirimiz Turgay Özbalkan tarafından hazırlanan haber turunda bu sefer trafik magandaları ve emniyet denetimleri yer alıyor. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı bölge trafik ekipleri D yüz Karayolu Hendek ikinci Organize Sanayi Kavşağı'nda yaptıkları kemer uygulaması ve radar çalışmasında hız sınırını aşan bazı araçlara cezai işlem uygulanmak üzere polis denetim noktasına düşerken geçen yüzlerce araçtan sadece bir tek sürücünün kemer takmadığı için ekiplere yakalanması görevli trafik polislerini bile şaşırttı. Uygulama ve denetimler meyvesini vermiş olacak ki sürücüler özellikle kemer takma konusunda bu sıkıcı ama zorunlu alışkanlığı artık benimsemiş durumda.
Bu seferlik ceza yazıyoruz.
Eyvah.
Kemerinizi takmayı ihmal etmeyin.
Radara mı giriyor?
Kemer kendi güvenliğin için hep bu sefer göndersem bir daha nerede gelecek?
Doğru doğru. Yok. Söz vereceğim yapmam.
Söz vermeli olmuyor.
Olmuyor değil Ya ben maaştan.
Söz vermeli olmuyor.
D yüz Karayolu'nda gece saatlerinde aldığımız bu görüntüler ise içimizi ürpertti. Akyazı Pekşenler Kavşağı arasında yaptığımız gece kırmızı ışık çalışmasında maalesef birçok sürücünün kırmızı ışık kurallarına hiç riayet etmediklerini bizzat kameramızla tespit ettik. Özellikle bölge trafik ekipleri bu konuda ve adı geçen kavşakta yakın zamanda gerekli çalışmayı yapacakları duyumunu aldık.
Ve sırada günün yorumu.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu kısa zaman dilimi hafta içi beş gün Kanal elli dörtte yayınlanan ana haber bültenleri içinde yer alıyor. Aynı zamanda bu bilgiyi de vermiş olayım. Bugün e, yereli ilgilendiren, daha doğrusu hem yereli hem geneli ilgilendiren önemli bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kentsel dönüşüm projesi. Bildiğiniz gibi e, Van depreminden sonra e, Türkiye'nin gündemine geldi. Başbakan bu konuyla ilgili yakından ilgileniyor. Kentsel dönüşümle ilgili gelişmeler yazılıp çiziliyor. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Türkiye'nin farklı bölgelerinde, özellikle İstanbul başta olmak üzere farklı bölgelerinde kentsel dönüşüm kapsamına girecek bölgeler, alanlar belirleniyor. O bölgelerde e, binalar belirleniyor. O binalarda oturan vatandaşlarla devlet karşı karşıya gelip bir çözüm arayışı içine giriyor. Yani kentsel dönüşümün asıl amacı bildiğiniz gibi Türkiye deprem bölgesi. Özellikle Marmara bölgesiyle birlikte Türkiye'nin önemli bir bölgesi deprem kapsamı içinde olunca ister istemez bugüne kadar yapılan binalarda böyle çok sağlıklı denetimden geçmeyince başta İstanbul, Sakarya gibi büyük şehirler olmak üzere bu şehirlerde de binaların büyük bir bölümünün depreme, olası bir depreme dayanıklı olamayacağı varsayımından yola çıkılarak kentsel dönüşüm projesi gündeme geldi ve iyi de edildi. Türkiye'yi yoracak büyük bir proje, ekonomisi ve çapı itibarıyla gerçekten devasa bir proje. Sorunlu ve, sorunlu ve ciddi bir proje olacağı da benziyor. Aynı zamanda tabiatıyla insanlar aşina olduğu mahallelerinden, bölgelerinden, oturdukları evlerden taşınabilecekler. Ama madem bu proje hayata geçecekse, söz konusu insan hayatıysa, söz konusu e, bu yorgun binalarsa, olası bir depreme dayanamayacaksa o bölgedeki, yine söz konusu bölgelerdeki bu binalar, herkes elini taşın altına koymalı. Yani bina sahipleri burada fedakarlıkta bulunacak, devlet fedakarlıkta bulunacak, başka kurum kuruluşlar elini taşın altına koyacak. Yani topyekün bir fedakarlık yapılırsa, topyekün bir işbirliği, bir dayanışma sergilenirse en az sıkıntı, en az sorunla bu iş açılır gibi geliyor. Bunu şundan dolayı söylüyorum. İşte bugün gazetelerde de yer buluyor. Özellikle Dernekkırı, Alancuma ve Abalı Prefabriklerinde oturanlarla, biliyorsunuz Küpçüler Mahallesi'nde Roman vatandaşlarımız var. Hendek'te var. Yine ne bileyim Sapanca bölgesinde Mahalleleri oluşturan, mahalleleri olan Roman vatandaşlarımız var. Sanıyorum bunlar da bu kapsam dahilinde Korucuk'ta kendilerine gösterilen yerlere ve binalara taşınacaklar. E, tabii veryansı ne diyorlar? E, aşinalık var az önce söylediğim gibi. O sokaktan, kendi oturdukları bölgelerden ve yapılardan, evlerden uzaklaşmak istemiyorlar. Ama kazın ayağı öyle değil. Sevgili seyirciler, yani bir taraftan kentsel dönüşüm kapsamında bir takım ciddi çalışmalar, yenilik yapılacak, değişim yapılacak. Her yeniliğin, değişimin bir külfeti olacak. Bu külfeti de herkes paylaşacak. Kaldı ki sözüm Roman vatandaşlara, onların bulundukları mahalleler, e, oturdukları binalar, evler de öyle ahım şahım evler değil. Devlet öncelikle sizi daha sağlıklı, belki biraz şehir dışında ama evlere, bölgelere taşımak istiyor. Bu konuda başta Roman vatandaşlarımız olmak üzere herkes elini taşın altına koymalı. Devlet bu konuda sanıyorum ciddi bir biçimde adım attı, adım atıyor. E, bina sahipleri de, o bölgede oturan yetkililer de, o bölgede oturan vatandaşlarımız da, Roman vatandaşlarımız başta olmak üzere e, bir takım itirazlarını dillendirmesinler, direnmesinler. Karşılıklı işbirliği ve dayanışma içerisinde kendilerine gösterilen o bölgelere, o binalara yerleşsinler. Böylelikle kentsel dönüşüm de kendi ekseninde anlamını bulmuş olsun, karşılığını görmüş ve bulmuş olsun. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Değerli izleyiciler, Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Sakaryaspor'da kötü gidiş devam ediyor. Yeşil Siyahlar kendi sahasında Nazilli Belediyespor'a farklı mağlup oldu.
Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Sakaryaspor, kendi evinde on birinci hafta mücadelesinde beş puanla son sırada yer alan ekibimiz on üç puanla sekizinci sırada bulunan Nazilli Belediyespor'u konuk etti. Yeşil Siyahlı ekibimiz cezalı olduğu maçta Nazilli Belediyespor'a dört bir mağlup oldu. Sakaryaspor'un tek golünü altıncı dakikada Abdülkadir Akyıldız kaydetti.
Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre ilimizin beş günlük hava tahmin raporu şöyle. Perşembe çok bulutlu on sekiz, Cuma çok bulutlu on dokuz, Cumartesi çok bulutlu on dokuz, Pazar yağmurlu on dokuz ve pazartesi yağmurlu on sekiz derece. Haber bültenimizi burada noktalıyoruz değerli izleyiciler. Daha güzel gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.